Değişmem asla, dünyayı değişmem asla. Ama bak oğlum nerede? Te- Terlikleri bugün Balenciaga. Te- Terlikleri bugün Balenciaga. Terlikleri bugün Balenciaga. Anne cennet senin ayakların altında, ayakların altında, ayakların altında. Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada'yı, boş ver Louis Gucci Prada'yı, boş ver Louis Gucci Prada'yı. Oh baba baba baba, elimi artık bırakma baba. Oh baba baba baba, bırakma. Oh mama mama mama, elimi artık bırakma mama. Oh mama mama mama, bırakma. O beni yaşatan, o beni doğuran, o beni büyüten canım annem.